Herkese tekrar merhaba. Ramazan ayının gelmesi sahurda ne yemek yesek ya da ne yesek sorusunu da beraberinde getirdi. Biz de bunu düşündük ve biz kendimiz sahurda yöresel bir lezzet olan döndermeyi yapmaya karar vermiştik. Dönderme için bize gerekli olan malzemeler de yufka, ev yufkası, yumurta, sıvı yağ. Fakat ev yufkasını nereden bulacağız diye sorursanız ben çok rahatlıkla bulabiliyorum. Artık marketlerde satılıyor, pazarlarda, hatta sosyete pazarlarında bile böyle sulanmış yufkalar satılıyor. Biz şimdi ısınmış olan bir tavaya bir miktar sıvı yağ koyacağız. Bu biraz yağlı gelebilir size ama daha sonra piştikten sonra bunu normal yufka ekmeğin arasına dürüm yapıp yiyoruz. O yüzden çok yağlı olmuyor. Yufka ekmeğimizi de şöyle koyuyoruz. Yumurtalarımızı orada kızarırken bir kaba kıracağız. Sen buraları hızlandırırsın. 3 yumurtamızı kasemize kırdıktan sonra bunu biraz çırpacağız. Tabii bu arada döndermemizin tek tarafı kızarmış olması lazım. Birazcık da bu yüzü kızaracak. Yumurtamızın içine biraz tuz atacağız. İsteyen baharat da koyabilir. Çırptığımız yumurtayı bunun üzerine böyle bir tarafı da bu şekilde kızarttık. Yumurtalı olan kısım da kızardı. Şöyle yapacağız. Bunu da diğer kuru ekmeklere dürüm yaparak bu parçaları yiyeceğiz. Hepinize afiyet olsun hanımlar. Beğenmişsinizdir hanımlar. Afiyet olsun hepinize. Yorumlarınızı da bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız hala abone olmanızı da istiyorum sizden. Teşekkürler.